Onu oradan kaldır oğlum. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Lan sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan. <laughs> Aklımı tatile yolladım diye rahat erdiniz değil mi? Ama zekayı yollamadım. Söz verseydim onu da yollardım ama yollamam. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Yenileceksiniz. Herkesi fetheden tak tak tak. <laughs> Pelikancılar. Bak tuvalete falan kalkarsanız ara yoklama yaparım. Sınıfta bırakırım bak çok pis vururum. Ulan bana neler ettiniz ya. Pambık. Pambık orada mısın? Seni kesin tutuklayacaklar Pambık. Bak ben sana söyleyeyim. Biz onu çok severiz lan bu. Çok severiz bu. Size bir şey anlatacağım. Ben bu açıklamaları yaptıktan sonra uyuşturucuları yakalanıyor ya, dur söyleyeceğim. Lan beş ton kokain yakalasana. Bir buçuk ton esrar yakalandı filan. Adalete gel. Resul'e mi geleyim? Sülü. Lan namusu maaşı kadar olanlar. Yok fethek lan bırak. Yani İçişleri Bakanı'nın ailesine ait görünüyor plaka ve durdurulmaz. Ayrıcalıklı da benim gibi. Ben de öyle ayrıcalıklıyım. Şimdi küstüm, benim ayrıcalıklarımı aldılar elimden. Küstüm ben onlara. Ben suç örgütü lideriyim. Ulan bu bunlar Türkiye'nin en zenginleri, en tanınmış insanları. E mübariz orada. O da FETÖ'den <laughs> içeri alındı. Hadi o da güvenilmez olsun. Sen Ebu Sufyan'dansın. Ey sili tezgahçı. <laughs> Ulan Netflix'te artık bu işler nasıl yürüyor? Gençlerin hepsi biliyor. Dünya değişti. Lan dünya sizin bildiğiniz dünya değil. Siz artık fosil oldunuz. Ben de. Anladın mı? Sülü. Çünkü avcı aslanı hep vurdu. Mert'le savaşmadı ki, tüfekle üç yüz metreden vuruyor. Şimdi hikayeyi aslandan <laughs> dinleyin. Böyle bir şey diyen şerefsizdir diyorsa o zaman ben şerefsizim. Bana şerefsiz dedi. Ne yapsaydım? Ne yapayım? Bana şerefsiz diyorsun. Ben öyle bir şey demedim, yapmadım. Yazık ya. Ee, ben anlatıyorum. İş adamının ismini veriyorum şunu. Ya siz niye bu adamlara ulaşmıyorsunuz? Siz o adamlara ulaşın. Onlar da derse ki ya Sedat Bey'in dedikleri doğru değil. Reis'in dedikleri doğru değil. Hepsini rezil edeceğim. Ben de her şey bende. Pelikancılar.
Bak sen AK Parti'dekileri kandırabilirsin. Öbürlerini herkesi. Ben kandıramazsın. Yemem. Biraz megalomanım, farkındayım. Ama onu da baskılayabilirim. Sana diyor, sana, bana değil. <laughs> Tak yakalandın. Bir yere kaçamazsın. Yeter ki tak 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 içeri hepsini tutukla. Yatır giyotine, kes. Hepsi ver. Ne insan hakları dernekleri ne o ne bu. Şimdi benim tarzıma gıcık kapıyorlar. Böyle dik kafalıyım. İşte pis pis gülüyorum. İnsanları gıcık ediyorum ya. Bizim bir dostumuz vardı Yaşar Baba. O öyle derdi makara yapmak için. Reis derdi bunlar akşam eve gidince bütün paraları biraz argo konuşuyor. Eski biraz siyasetle yaptı. Milli futbolcuydu. Paraları bunlar der yatağın üstüne koyar. Demetleri sever sever. Sonra da severken şöyle derler dedi paralara. Eğer ben sizin bir demetinizi bozarsam Allah da beni bozsun diye bunlar paraya böyle aşık derdi. Ya alelacele o komiklikleri nasıl yapıyorsunuz ya? Pamuk Eren, ne oldu? Evindeki eşyaları satsam beş bin T L etmez biliyor musun? Kutu kadar evde oturuyor. Hadi bakalım. Hadi de. Ulan herkesi tak tak tak. Ama vatan fedaileri Allah yardım etti, pisliği çıktı ortaya. <laughs> Ne diyorlar? İşte FETÖ'den bilgi alıyor. Lan FETÖ kim lan? İnceledim ve Ebu Sufyan'ın her ne kadar kelime-i şehadet getirse de o Mekke'ye girişte kafası kesilen on dört kişiden <laughs> biri olmamak için geçtiğine inandım. Ey. Ama sırf sen mutlu ol diye seni çok seviyorum dedim. Elini öperim, ayağının altını öpeyim. Ya büyük bak namuslu adam, vallahi ayağını öperim. Bakın ya suç ikrar ediyor. Gene yazmazsınız. Çünkü suç örgütü liderliğinden sabıkası olan insan dediklerine ne kadar inanabilirsiniz? Eee ne oldu gazeteciler? Ey Pamuk Ören'in adamları! E suçumu ikrar ettim. Delillerini de söylüyorum. Yanıma gel. Size bir delil daha söyleyeyim. AK Parti'nin <laughs> gençlik kolları, Abdurrahim Boynukalın, milletvekili, spor bakan yardımcısıydı. Şu an hangi görevde bilmiyorum. O bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Yanında da birkaç tane böyle önemli isim adınız da geçiyor. Yok diyor. Tam hatırlayamadım. Gazeteci dövdürme olayıyla diyor. Hürriyet diyor binasının işte baskınını diyor Sedat Peker'in yaptırdığı anlaşılınca ben rahatladım. Adam da bunu yazmış mı? Açın. <laughs> Delil. Bundan daha büyük delil olur mu ya? Tanıkların hepsinin var yüzer milyon, ellişer milyon dolar parası. Hepsine <laughs> gidiyorlar. İşte bak senin işin çok tehlikeli ama üçüncü mahkeme hallederiz. Ya argo tavrıyla kesiyorlar milletin parasını. Siz dünyanın en büyük uyuşturucu operatörü ya.
Asla gördüğünüze inanmayın kardeşim. Yalan anlatıyorum temiz elle, yalan. Lan dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonunda yarım kilo uyuşturucu olmaz mı? Masan başkanının avukat eşi hakkında FETÖ soruşturması diye bir şey yapmışlar. Bak herkesi FETÖ'den tak tak tak. Adamı köle gibi yapmış. Adam Hazine Bakanlığı'na bağlı bu diyor. Gel adam tak yanına. Gel tak yanına. Tabii. Masak raporunu çıkarıp Ankara'dan yapıyor. Kim? Resul. Resul kim bunun evlatlık? <laughs> Lan vallahi parça parça koparacağım. Operasyondan on gün önce gidiyor Engin oğlu. Diyor böyle böyle büyük bir operasyon olacak. Bu ihtisası şey yapacağız diyor. İptal etmemiz lazım. Tamam. Tarihine bakın. Operasyondan kaç gün önce? O <laughs> Yeniköy Motors'un sahibi Nevzat Kaya'nın kullandığı araç plakasının ihtisası iptal edildi. Bir, on gün önce. İki, telefon irtibatları Engin'le ne zaman kesildi? On gün önce. Engin buna diyor ki beş milyon dolar verirsen seni diyor bu dosyanın içine çıkarabiliriz dışına. O da diyor kardeşim ben onları iki araba sattım, niye para vereyim diyor. Anlamıyor. Tamam diyorlar. Operasyon oluyor, bunu da alıyorlar. Tabii. Bu cezaevinde sonra karısı Engin'i arıyor. Ailece görüşüyorlar. Bu Taksim'i diyor kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Altını da mizahla bağlamıştım. Yaşasın milletin anasını ağlatan egomanya egomanya.